Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bilmem Şu Feleğin Bende Nesi Var isimli eserini geçeceğiz. Bu eser bağlamada iki kalıptan ibaret. İki kalıptan oluşuyor. Kısaca sizlere onları anlatmaya çalışacağım. Birinci kalıbımız bir dörtlük nota, yani bir ekmeğimizin bölünmemiş hali. Burada mızrabımızı arkadaşlar vururuz ve elimizi yukarıya boş çekeriz. Sonra bir bütün ikiye böldüğümüzde arkadaşlar iki tane bir dörtlükten iki sekizlik nota geliyor. Mızrabın birini üstten vururuz. Diğerine tezene atışımızı alttan atarız. Yani Bilmem Şu Feleğin Bende Nesi Var isimli eserimiz de arkadaşlar bu iki kalıptan ibaret. Şimdi eserin notalarına gelelim. Gördüğümüz gibi iki tane sekizlik nota, dörtlük nota, türkünün tamamı bunlardan oluşuyor. Öncelikle bunun bir bonasını yapmak istiyorum. İlk ölçünü sizlere. Do, re, mi, mi, re, e, mi, i. Eserimiz si bemol 2 ile çalındığı için burada belirtiyor zaten. Bağlamada aynı zamanda göstereceğim sizlere. Çalıyorum. Do, re, mi, mi, re, mi, i. Tekrar çalıyorum. Do, re, mi, mi, re, mi, i. Bir sonraki ölçüye geçeceğim. Yine dörtlük ve sekizlik notalardan ibaret. Do, o, re, re, si, i, do, o. Şimdi buraya çalacağım arkadaşlar. Do, o, re, re, si, i, do, o. Tekrar çalıyorum. Do, o, re, re, si, i, do, o. Şimdi arkadaşlar bu eseri baştan sona kadar çalacağım. Yalnız burada bir röpriz işaretimiz var, görüyorsunuz. Yani demek istiyor ki eseri ilk bölümü iki kez çalacağız. Do, re, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do, do, re, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do. Bir sonraki bölüme geçtiğimde ilk bölümden sadece do, re'yi silmişiz. Yerine sol, sol eklemişiz. Diğer gördüğümüz notaların tamamı üst tarafla aynı arkadaşlar. Okuyorum. Sol, sol, mi, mi, re, e, mi, i, do, o, re, re, si, i, do, o. Şimdi arkadaşlar solün nerede olduğunu göstereceğim. Bak, re, mi, fa, sol dördüncü parmağımızdan.
Alt telde sol, sol, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do dedikten sonra arkadaşlar bu eseri baştan sona sizlerle çalıp paylaşacağım. Do, re, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do, do, re, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do, sol, sol, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do. Şimdi aynı eseri isterseniz bir de notaları okumadan direkt çalayım. Arkadaşlar, umarım yararlı bir çalışma olmuştur. Yeni yeni eserlerle, parçalarla tekrardan görüşmek dileğiyle hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.